Uyandım.
Çocuklar uyanmak üzeredir. Ekmek, domates, kaşar peyniri. Şu yumurtayı da haşladım mı? Tamamdır. Tamam.
Ben çok acıktım dadı. Kahvaltı nerede?
Sen dadınla böyle mi konuşuyorsun Okutay?
Aa baba. Dadı nerede?
Ben bugün izinliyim. Size ben bakacağım Okutay.
Oley! Baba bugün parka gidip go-kart yapalım. Paintball oynayalım. Kardeşim de evde kalsın. Hadi gidelim baba.
Olur mu Okutay?
Hadi baba. Hadi baba. Hadi baba.
Kardeşin Cicisu evde yalnız bırakılır mı hiç? Sen nasıl abisin?
Uyuyor işte, bırak dursun orada, uyusun o.
Cicisu!
Tamam tamam baba. Dur ben kaldırırım onu.
Musluktan ne yapıyorsun? Ne yapacaksın o suyu sen?
Susadım.
Musluktan su içilmez.
Evet.
Ah Okutay ah.
Sürahiden içilir evet.
Ah. Hadi kardeşini uyandır gel, çabuk kahvaltı yapın. Hadi.
Cicisu. Uyanmıyor. Kalk! Tsunami kalk! Tsunami! Tsunami deprem! Kalk! Kalk kalk! Kalk hadi kalk kalk! Tsunami deprem!
Çocuklar kahvaltıya gelin çabuk.
Hadi kalk! Babam kahvaltıya bekliyor. Sen gününü görürsün.
Ne oluyor? Ne bu gürültü?
Cicisu yüzünü yıkadı baba, geliyor. Hayır, hayır, abim üstüme su döktü.
Çocuklar.
Yalancı.
Cicisu, Cicisu, Okutay.
Baba.
Kızım senin gözlüğüne ne oldu?
Söylerse Barbie evine bomba koyarım. Unicornlarına boynuzunu koparırım. Baba.
Sus.
Abim kırdı.
Ne?
Saçımı çekiyor.
Bırak Okutay, Okutay.
Bırak.
Hayır, hayır.
O da benim okumu kırdı.
Ah, ben sizinle ne yapacağım?
Çünkü okunu bana saplıyordu.
Yalan söylüyor baba, yalan söylüyor.
Hayır, yalan söylemiyorum.
Ya ben neden dadıya izin verdim ki? İzin günümü evde geçiriyorum. Ah, çocuklar şu kahvaltınızı yapın bakalım. Hadi karnınızı doyurun.
Neden her şeyden birer tane var baba?
Evet.
Çünkü siz kardeşsiniz ve artık paylaşmayı öğrenmeniz lazım. Okutay yardım et bana. Aç şunu.
Niye ben yapıyorum? Kardeşim yapsın.
Baba yumurtayı vermez.
Hadi beraber yiyeceksiniz. Hadi bakalım.
Baba ya.
Tamam tamam.
Beraber yiyeceğiz.
Tamam vereceğim.
Aferin Cicisu. Aferin kızım.
Bir dakika baba. Abi bir gelsene.
Ne?
Gel gel.
Ne oldu? Oh!
Eyvah, gitti çocuğun kafası. Kızım ne yapıyorsun sen?
Yumurtayı kırdım. Paylaşacağız. Al. Al.
Okutay tamam. Uzatma artık.
Baba.
Ama geçen gün de sen benim kafamda yumurta kırdın. Baba dadı varken o benim kafamda kırıyor hep.
Yalan söyleme. Barbie'sini kahvaltıya getirdi. Barbie'siyle beraber benim yemeğimi çaldılar.
Hayır, Barbie'nin de karnı acıkmış. O da kahvaltı edecekti. Ona yemek vermedi ama.
Benim sütümü Baby Born'a verdi baba. Biberona koydu, Baby Born'un ağzında verdi. Sonra o Baby Born'u da çişini yaptırdı.
Ya ben iş yerindeyken siz neler yapıyorsunuz böyle?
Oyun oynuyordum baba. Yiyor musun yemiyor musun yoksa yiyeceğim.
Hadi hadi paylaşın bakayım. Yarısını sen, yarısını sen. Aferin. Aferin benim çocuklarıma. Aferin Cicisu. Aferin Okutay. Okutay niye öyle bakıyorsun? Aklından ne geçiriyorsun kim bilir?
Sen hep bu kız çocuğunu tutuyorsun baba. Bir kere var ya bunu beni leylekler getirmiş, bunu da köpekler getirmiş değil mi baba?
Öyle şey olur mu? Öyle şey olur mu hiç? Ben ikinizi de çok seviyorum.
Bunun annesi kunduzmuş değil mi baba?
Okutay neler okuyorsun sen? Bu dadı size neler izletiyor? Ne film izledin sen yine? Dizi mi izledin? Ne yaptın? Çabuk söyle bakayım.
O kundaktayken onu karga almış götürmüş. Sonra geri getirmiş, doğru mu?
Kim söylüyor sana bunları? Okutay ya neler duyuyorum.
Anne! Sensin kunduz. Baba!
Kızım olur mu hiç öyle?
Ben evlatlıkmışım, bana öyle diyor. <laughs> Seni anneme söyleyeceğim.
Selam da söyle.
Eyvah eyvah.
Al sana, al, al sana.
Çocuklar.
Bana ne, bana ne, bana ne. Annem İstiyorum ben anne.
Ha, ikisi de üzüm sever. Ben şuradan üzüm.
Anne.
Bakın bakın. Size ben geçen gün ne almıştım?
Ha, üzüm. Ben çok seviyorum baba, teşekkür ederim.
Paylaşın paylaşın Cicisu kızım, olur mu öyle, paylaş.
Ama o üzüm sevmez ki.
Öyle mi? Ha doğru ya, sen sevmiyordun ya.
Ben kahvaltımı ettim baba. Şimdi gidip oyun oynayabilir miyim?
Öyle hemen kahvaltı mı olurmuş? Çabuk iyice doyur karnını.
Ya hepsini yemiş baba.
Ya Okutay, hani paylaşacaktınız? Bak domates.
O da üzüm yedi, bana vermedi baba.
Hala gömüyorsun orada domatesli kaşar peynirini. Yarısını versene kardeşine.
Ne bana ne, bana ne peynir istiyorum. Pis et.
Okutay. Okutay. Tamam artık. Kahvaltınız bittiyse hadi gidin oynayın. Hadi. Bulaşık yıkayacağım daha. Hadi.
Ben çizgi film izleyeceğim.
İzleyeceksin. Ben korku filmi izleyeceğim bir kere. Siren Kafaları filmini izleyeceğim.
Korku filmi yok. Öyle bir şey yok. Bunu konuşmuştuk.
Ya baba ya.
Bunu konuşmuştuk seninle.
Ya Siren Kafaları izleyeceğim.
Bunu konuşmuştuk Okutay. Ah, ah. İzin gününü evde geçirirsen, dadıya da izin verirsen olacağı bu.
Çizgi film.
Hadi arkadaşlar ileri. Anlaşıldı, geliyoruz. Vay, bu da nesi?
Bu oyuncaktan istiyorum. Baba. Baba bu oyuncaktan istiyorum baba.
Kızım bu kadar yakından izleme, gözün bozulacak.
Gözüm zaten bozuk ki.
Kızım sen ne oyuncağı istiyorsun söyle bakayım bana.
Şu bebekten istiyorum. Şuradaki uzun saçlı bebekten istiyorum.
Ama sana bir sürü bebek aldım ben zaten.
Bana ne, bana ne istiyorum, ağlarım.
Ama öyle ağlarsan her şey olmaz ki. İyice kolayını buldunuz. Ağla sonra baba alsın değil mi? Ah ah ah.
Bak işte babam sana almış bu oyuncaktan mı istiyorsun?
Ya çekil. Ya çekil. Safiye! Ne yaptın bebeğime, ne yaptın? Ölmüş işte, ölmüş, ölmüş.
Bak bak. O zaten ölmüş.
Baba bebeğimin yenisini istiyorum.
Böyle kafalı bebek mi olur? Bu ne biçim bebek ya?
Ya oyuncağımı bozdun. Ya git git, çekil. <laughs> Bebeğim.
Ya versene kumandayı.
Çocuklar, çocuklar.
İstemiyorum.
Ya baba hep o izliyor sıfatını şu bu kadar bebek filmi izliyor, ben de izleyeceğim.
Cicisu kızım, hadi paylaşın lütfen. Ver kumandayı biraz da kardeşine, o izlesin.
Ya hayır bırak.
Hadi bak babam ver dedi ver.
Ya o hep vurdulu kırdılı şeyler izliyor. Baba ben korkuyorum.
Ya ben de bunu bebekli şeylerinden bıktım baba ya.
Ya istemiyorum ver.
Çocuklar bakın, kapatmak zorunda kalacağım. Fişi çekeceğim.
Ya bırak.
Okutay, Okutay gözümün içine baka baka neler yapıyorsun Okutay.
Ya ben bir şey yapmıyorum. Baba bu yapıyor ya.
Bak bir de gülüyorsun Okutay. Ben gülüyor muyum?
O kadar gitsin.
Bakın çocuklar, yavrularım.
Bana ne?
Ben bugün evdeyim. Sizle zaman geçireceğim birazdan. Ama yapılacak bir iki iş var, onları yapacağım.
Baba evcilik oynayalım mı?
Oynarız Cicisu tabii ki, hadi oynayalım. Gel oynayalım.
İşte bile ya.
Babam benimle oynayacak.
Benimle savaşçılık
<laughs>
Okutay seninle de oynayacağım.
oynayacak. Benimle hadi atçılık oynayalım mı baba, savaş yapalım.
Ya babam benimle evcilik oynayacak, tamam mı?
Bu benim şapkam bir kere.
Okutay şöyle yapalım. Şimdi bak, önce Cicisu ile oynayayım. Onunla çok enerji gerekmiyor onunla oynamak için. Sana yani bütün enerjimi bitirmeyeyim ki en son seninle oynayayım, olur mu?
Baba sen beni oynamazsan ben de komşunun oğlunu çağırırım, doktorculuk oynarız.
Ama bir çocuk daha kaldıramam.
Evet.
Doktorculuk diyor baba, buna izin mi vereceksin?
Sana ne be? Sana ne? Sen benimle oynuyor musun?
Kızım ben senin abinim. Senin o saçını yolarım, senin saçını. Yolarım, yolarım saçını.
Okutay! Hayır! Hayır! Okutay!
Yolarım saçını.
Baba saçımı
Okutay!
Baba kimseyle doktorculuk oynayamaz.
çekti.
Okutay! Cicisu! Cicisu!
Ama benim saçımı çekti. Ya göremiyorum.
Sen de onunkini çektin.
Görme.
Göremiyorum.
Çocuklar.
Nerede?
Çocuklar.
Göremiyorum. Gözlüğümü versin.
Baba.
Size televizyon yok. Bugün televizyon yasak. Fişi çekiyorum. Çekiyorum fişi.
Baba, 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 baba.
Baba çekme. Baba tamam. Abi beraber oyun oynayalım mı?
Tamam hadi beraber oynayalım.
Tamam hadi.
Bence de iyi bir fikir bu.
<laughs>
Safiye'yi muduculuk oynayalım baba.
Evet, Safiye modacılık oyn.
Hah, ne güzel.
Sen modacı ol, tamam mı? Ben şimdi bunu giydireceğim.
Hadi ben de bir iki işim var, onları yapıp geleyim.
Olmamış üstündeki değiştir.
Of.
Ya bu çok güzel ama.
Şu bulaşıkları yıkayayım bari. Yine ne oldu?
Ya.
Ya bırak, ben at olmak istemiyorum. Baba! O kadar üstümden in.
Sen şimdi benim motorumsun. Brın brın brın.
Ya abi!
Okutay!
Efendim baba.
Baba! Baba beni
Modacılık oynuyoruz baba.
Okutay, çek kardeşinin ağzından elini.
Çekil, çekil üstümden. Baba, baba benim üstüme bindi, saçımı da çekti, ağzımı da yırttı.
Yalan söyleme, seninle modacı evine gidiyorduk. Sen Porsche'umdun, ben de sana bindim.
Ben araba almak istemiyorum bir kere.
Bitti mi çocuklar? Şimdi benim söyleyeceklerimi iyi dinliyorsunuz. Ya uslu uslu kardeş kardeş oynarsınız.
Ya da?
Ya da size Hatice Dadı'yı getiririm.
Hatice dadı mı?
Hatice dadı mı?
Hı hı.
Ah baba, gelmesin Hatice dadı, gelmesin.
Gelmesin, gelmesin istemiyorum, onu istemiyorum, ben onu sevmiyorum ki.
O zaman uslu uslu oynayın çocuklar. Hadi bakalım.
Hatice dadı bize hep kızıyor.
Evet, bize hep kızıyor. Oysa biz güzel güzel oynuyoruz baba.
Evet baba, biz çok güzel oynuyoruz. Sen de biliyorsun.
Bak ne güzel oynuyorduk değil mi?
Hı hı, biliyorum biliyorum. Evet, çok güzel oynuyorsunuz. Kardeşini at yapmışsın, motosiklet yapmışsın. Gözlüğünü kırmışsın Okutay. Cicisu, sen de az değilsin ama.
Ben bir şey yapmadım.
Tamam, yine başa sarmayalım. Cicisu, sen git doğa resmi yap bana. Bir saat sonra gelip bakacağım.
Sen git, git sen doğa resmi yap ona.
Ver bebeğimi.
Benim okum ver. Ben de savaşçılık oynuyoruz değil mi baba?
Resim yaparken beni rahatsız etmesin baba.
Hayır Okutay. Okutay, sen de kitap okuyorsun. Hadi bakalım.
Ya baba niye küstün bana ya?
Hadi bakalım. Kitap okumak ceza değil, ödül. Hadi bakalım, git güzel bir kitap bul ve oku. Hadi bakalım.
40.000 fersahı okuyacağım.
O ne? Daha ben okumadım onu. Nasıl bir konusu var onun?
Deniz altında böyle şeyi bağlı avlamışlar. Bir tane balina varmış. Balina.
Hadi ya, anlatsana bir bakayım bir.
Balinayı böyle avlamışlar balinayı. O balina da onlardan intikamını almış.
Nasıl?
Bütün gemiyi batırmış.
Hadi ya. Peki balinayla nasıl karşılaşmışlar? Dur dur, sen burada bir anlat bakayım. Kitap mı okudun sen? Aferin.
Balina 40.000 fersah okudum onu ben. Ama balinanın intikamı aslında.
Balina niye intikam alıyor Okutay? Ben anlamadım. Baştan anlatsana bir.
Balinanın sülalesini bunu avlamışlar. Bunlar böyle İngilizmiş bunlar, böyle balinanın yağlarından ampul ışık yapıyorlarmış böyle.
Hadi ya.
Baba uyduruyor, uyduruyor baba, uyduruyor, öyle bir
Cicisu.
Yalancı!
şey yok.
Yalancı!
Okumuyor, hiç kitap okumuyor.
Kardeşin öyle deme. Tamam tamam. Hadi git başka bir kitap oku. Onu anlatacaksın bana. Hadi bakalım. Hadi.
Şimdi de kara balığın hikayesini okuyacağım. Balığın intikamı.
Bizim öyle bir kitabımız yok Okutay. Ah, ay, yine aynı yere döndük. Şu bulaşıkları yıkamam lazım artık. Aferin benim oğluma. Sahiden varmış böyle bir kitap.
Kış Tasın bir akşam vakti. Denizin en derin yeri.
Okutay, en son ne zaman kitap okudun sen? Ne kadar yavaş okuyorsun?
Dün okudum baba. Yaşlı mı yaşlı, ölmek üzere böyle artık son şeyine gelen bir balık varmış. Kokmuş balık
Sus be! Ben burada resim yapacağım baba. Ev çiziyorum. Ne?
Bakayım şöyle kızım, bakayım nasıl çiziyorsun.
Bak baba, çiçek çizdim. Ya!
Okutay.
düşmüş. Arkasında da büyük bir çırpıntı, şapırtı duyulmuş. Bunun üzerine yengeç.
Okuyamıyor ki. <laughs> Okuyamıyorsun işte, okuyamıyorsun.
Al sen oku çok biliyorsan.
Ben çok güzel okuyorum. Senden daha güzel okuyorum.
Oku hadi, al oku.
Tabii ki. Küçük kara balık. Kış ortasında bir akşam vakti denizin en derinde yaşlı yaşlı bir balık nineyi sayıları bir iki bulunan çocuklarıyla torunların çevresinde toplamış, onlara bir masal anlatıyordu. Bir varmış bir yokmuş, bir küçük kara balık varmış. Bu küçük kara balık annesiyle birlikte bir derede yaşarmış. Bu dere kayıpları... Gördün mü, okudum.